Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle EYWA projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, EYWA projesinin öncelikle bir çapraz cross, bir çapraz cross chain platformu olduğunu sizlere belirtelim. Tabii ki henüz yeni bir platform ve bu platform üzerinde aslında görevler yaparak ödüller kazanabileceğiz. Bunların detayına sizler için birazdan geçeceğim arkadaşlar ve yine buradan launch kısmından projeyi kullanabileceksiniz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi proje ile alakalı eventlar, partnerlikler, snapshotlar vesaire bulunuyor. Burada e, stable pool'lar var arkadaşlar. İşte Bitcoin, Ethereum pool'u, yine E U S D pool'u. Bu pool'lar üzerinden de cross-chain sayesinde gelirler kazanabileceğiz. Yine arkadaşlar bu cross-chain'i kullanarak tek bir entegrasyonla zincirler arası hale getirebiliyoruz. Maliyetlerimizi azaltabiliyoruz ve sermaye verimliliğimizi de arttırabiliyormuşuz arkadaşlar. Yine burada kullanacağımız stable coin'ler Bitcoin ve Ethereum olarak bizlere veriliyor. Ek olarak arkadaşlar burada projenin partnerleri var. Yani gerçekten birçok proje bulunuyor. Bunların arasında en bilindikler işte Polygon, Unreal Capital gibi şirketler ve bunun yanında tabii ki Aurora gibi şirketler bulunuyor. Bunlar gerçekten büyük şirketler arkadaşlar. Bu projenin partnerleri olması da güvenilirliğini de arttırıyor diyelim. Ek olarak arkadaşlar ürünler kısmına baktığımızda D E X kısmında desteklenen tüm blok zincirlerinde token ticareti yapabileceğiz ve veriler arasında bağlı zincirlerle aktarım gerçekleştirebilecekmişiz. Yine token köprüsü olarak da projeyi kullanabileceğiz arkadaşlar. Yani bir köprü niyetinde de kullanabiliyoruz. Likidite toplayıcıları bulunuyor yine ve likidite protokolleri de bulunuyormuş. Ek olarak blok zincirlerde birleşik varlıkları da kullanabiliyormuşuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yine zincirler arası entegrasyon, likidite parçalanması ve güvenlik ve mimari açısından e, uygun olduklarını belirtiyorlar. Yine avantajlar kısmına baktığımızda hızlı ve kolay bir e, Web üç zincir arası D E P olduğunu belirtiyorlar. Yeni pazarlara erişim, işte köprü çeşitliliği, ölçek yükseltici gibi kısımlar da bulunuyor arkadaşlar. Desteklediği zincirler ise işte Ethereum, B N B, Polygon, Avalanche gibi birçok ağı destekliyor arkadaşlar. Yani bunları köprü olarak kullanabileceğiz EYWA içerisinde. Ek olarak burada yatırımcıları bulunuyor arkadaşlar. İşte Near Vakfı kırk bin dolarlık bir hibe gerçekleştirmiş. Yine Harmonia elli bin dolar, Aurora elli bin dolar gibi hibeler gerçekleştirmiş projeye. Burada tekrardan ortaklarını da görebileceksiniz ve yine sosyal medyalarını da buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine arkadaşlar sizlere bir airdrop olacağını belirttim. elli milyon token Zealy görevleri için vesaire dağıtılacak. Burada gördüğünüz gibi görev detaylarını da bizlere veriyorlar. Maceraya başla kısmından öncelikle görevlerimizi başlatmamız gerekiyor. Zealy üzerine bizi yönlendiriyorlar. Gördüğünüz gibi burada görevler var arkadaşlar. Öncelikle tabii ki wallet'ımızı bağlamamız gerekiyor.
Ve buradan ödülü direkt olarak alabiliyorsunuz. Biz wallet'ımızı buradan bağlayalım. Evet, ilk görevi buradan claim reward ederek oluşturuyoruz arkadaşlar. Sonrasında işte e, Telegram bot görevi bulunuyor mesela. Telegram bot gördüğünüz gibi böyle bir bot ekranı açılıyor. Sonrasında buradan tabii ki işlemleri gerçekleştireceğiz. Öncelikle bir doğrulama işlemi bizlere veriliyor arkadaşlar. Bunu geçtikten sonra Start Quest diyoruz. Sonrasında e, cüzdanımızı buradan girip continue dememiz gerekiyor. Burada tabii ki MetaMask cüzdanınızı kullanmanız lazım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yine next kısmından devam ediyoruz ve yine next kısmıyla bizi e, E Y W A'nın Telegram kanalına yönlendiriyor arkadaşlar. Buradan E Y W A'nın Telegram kanalına girebiliyorsunuz. Tekrardan göreve geldiğimizde next diyoruz. Bu sefer bizi Discord kanalına yönlendiriyor. Discord kanalına da buradan direkt olarak bağlanalım arkadaşlar. Buna da bağlandık ve next dedik. Sonrasında arkadaşlar gördüğünüz gibi e, stat kısmına baktığımızda mesela ne kadar X P kazanmışız, ne kadar token kazanmışız. Bunların hepsini detaylı bir şekilde görüntüleyebileceğiz. Yine mesela Zealy kısmına girdiğimizde arkadaşlar burada Zealy görevlerini görebiliyorsunuz. Yani kolaylık sunuyor aslında sizlere bu bot kısmı ve bu bot sayesinde de görevlerinizi takip edebiliyorsunuz. Tekrar Zealy üzerine geldiğimizde mesela buradan görevimizi artık claim edebiliriz. Discord üzerinde de zaten e, Discord'umuzu bağlamıştık ve buradan Discord görevimizi de claim edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, yine Airdrop Hunter üzerinde yirmi dolarlık bir platform bonus alabileceğiniz kısım var. Buradan öncelikle wallet'ınızı bağlamanız lazım. Tabii ki buradan yine görevleri kabul edelim. Sonrasında arkadaşlar çok ufak miktarda bir fee vererek buradan airdrop'umuzu claimleyebiliyoruz. Tabii ki bu E Y W A'dan gelenlere özel bir airdrop arkadaşlar. Claim kısmına bastığımızda bizlerden otuz dört centlik bir e, fee ücreti istiyor. Bunu onaylıyoruz arkadaşlar. Sonrasında bu yirmi dolarlık platform bonusu direkt olarak cüzdanımıza yatacak. Yine buradan T X işlemlerini de inceleyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T X işlemini şu anda gönderdik. Birazdan onaylanacaktır bu. yirmi dolarlık platform bonusu direkt olarak cüzdanımıza geldi. Ve buradan airdrop kısmına geldiğimizde gördüğünüz gibi birçok airdrop projesi var. Bunları da buradan takip edebilirsiniz. Bu da aslında sizlere bir kolaylık sunuyor bu konuda. Gördüğünüz gibi bunların arasında E Y W A protokolde bulunuyor arkadaşlar. Ve yine burada e, hesap satın alabiliyorsunuz bu kısımda. Tabii ki bu platform bonusu, yani herhangi bir şeyde kullanamazsınız. Herhangi bir çekim işlemi de gerçekleştiremiyorsunuz. Yine burada işte projenin Telegram'ları, Twitter'ları, her şeyi detaylı bir şekilde bizlere veriliyor. Bu yirmi dolarlık bonusu da bu şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine arkadaşlar white paper'larına baktığımızda ise misyonlarının e, DeFi pazarını birleştirmek olduğunu bizlere belirtmişler. Yine projeyle alakalı tüm detaylara tabii ki white paper'larından da ulaşabilirsiniz ve detaylı okumak istiyorsanız sizler için aşağıya ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani projenin amacı genel manada DeFi ile etkileşimde bulunma ve kullanıcı deneyimini de basitleştirme arkadaşlar. Yani sizler için gerçekten güzel bir şey. Yol haritalarına baktığımızda ise gördüğünüz gibi birçok şeyi zaten e, tamamlamış durumdalar. E, ileriki aşamalarda token satışları, dağıtımları ve launchpad'ler olacak. Yine C E X listelemeleri, EYWA D E X listelemeleri gibi şeyler de gerçekleşecekmiş arkadaşlar. Tokenomics'lerine, yani bizi ilgilendiren en önemli kısma baktığımızda ise gördüğünüz gibi kilitli bir şekilde airdrop, e, tokenları dağıtılacak. Ek olarak tabii ki tüm tokenlar neredeyse kilitli bir şekilde bizlere veriliyor arkadaşlar. İlk dolaşım arzı ve liste fiyatı da yedi sentten çıkacakmış. Piyasa değeri de beş yüz altmış yedi bin olacak arkadaşlar. EYWA N F T koleksiyonuna baktığımızda ise Tofu N F T üzerinden bu N F T'lere ulaşabiliyorsunuz. Tofu N F T bir N F T koleksiyonu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada listelenmiş kısımları görebilirsiniz ve toplamda volüm yüz otuz bir Ethereum arkadaşlar. Bu gerçekten güzel. Gördüğünüz gibi bu N F T'lere de buradan ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki muhtemelen bu N F T'lerin airdrop almada önemi bulunuyordur ki o yüzden bu kadar işlem yapılmıştır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi airdroplarda bu tarz işler önemli oluyor. Ek olarak arkadaşlar burada yine projeyle alakalı, e, görüşlerini vesaire bizlere bildirmişler. Takım kısmına baktığımızda ise takım kısmında deneyimli bir ekipten oluştuklarını bizlere belirtiyorlar ve burada C E O'larını, işte kurucularını vesaire de inceleyebilirsin. Yine arkadaşlar burada, e, Curve Finance'la bir ortaklıkları bulunuyor ve yine retro droplarından bahsetmişler. Gördüğünüz gibi elli milyonluk bir token dağıtımı gerçekleştiriyorlar arkadaşlar. Yani bu arzın yüzde beşi ve görevin süresi de altı ay sürecekmiş. altı ay boyunca bunları gerçekleştirebileceğiz ve ne kadar token kazanırsak o kadar, e, para kazanabileceğiz açıkçası. Yine burada token dağılımlarından vesaire bizlere bahsetmişler. Ethereum zincirinde olacak bir proje olacak. Ek olarak, e, bir milyar token yayınlanacakmış ilk aşamada ve yine bazı sözleşmelerde Avalanche ağında olacak arkadaşlar. İşte Launchpad'lerde token satışı gerçekleştirilecekmiş. Bildiğiniz gibi birçok büyük Launchpad bulunuyor ve bunlar da token satışı yapacaklar. Yine C E X'lerde ve D E X'lerde listelemeler olacak. Ek olarak EYWA N F T koleksiyonunu da sizlere göstermiştim az önce. Bu N F T koleksiyonlarıyla da airdrop şansınızı arttırabileceksiniz. Burada yine projenin işte geçtiği audit onayları vesaire var arkadaşlar. Aldığı notlar gerçekten güzel. Buraları da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ek olarak arkadaşlar EYWA çapraz zinciri hakkında yine bilgiler var burada. İşte güvenli likidite havuzları, merkezi olmayan yönetim, kullanışlı çapraz zincir ticareti gibi yerler var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Gerçekten çok ama çok detaylı bir proje arkadaşlar. Yine arkadaşlar burada EYWA, e, Cross Chain ile alakalı baktığımızda ise burada tabii ki referans kısmında da ödüller kazanabiliyorsunuz. Referans kısmını oluşturduğunuzda yüzde on, yüzde altı ve yüzde dört olmak üzere üç level'da ödüllerinizi arttırabilirsiniz. Dediğimiz gibi toplamda elli milyon token dağıtılacak. Yine Zealy görevlerini yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ek olarak burada e, Galxe üzerinde EYWA ile ilgili etkinlikler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok etkinlik yapmışlar burada. Buraları da inceleyebilirsiniz. Prize pool'larından yararlanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada e, nasıl başlayacağınızı vesaire de sizlere detaylı bir şekilde Galxe üzerinden de veriyorlar. Yani Galxe hariç, e, yani el, el, yani EYWA hariç aslında birçok projede bulunuyor. Buraları ziyaret etmenizi sizlere tavsiye ediyoruz. Yine arkadaşlar Curve Finance'la bir partnerlik oluşturduklarını sizlere belirtmiştik. Gördüğünüz gibi bunun tweetini de gerçekleştirmişler. Partnerlik oluşturdukları birçok projeyi zaten paylaşıyorlar. Bunların arasında işte HyperGPT gibi projeler de bulunuyor. Birçok proje var arkadaşlar. Detaylı bir şekilde bu Twitter adresinden de bunlara ulaşabiliyorsunuz. Tekrardan sitelerine geldiğimizde Curve'de zincirler arası işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda tabii ki bunlar da muhtemelen airdrop için önemlidir. MetaMask Wallet'ınızla öncelikle bağlanmanız gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında burada swap işlemleri gerçekleştirebileceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi işte U S D T kısmı var. Yine işte U S D C, D A I, T U S T gibi kısımlar var. Mesela diğer ağlara baktığımızda ise yine Polygon ağını görebiliyoruz. Yine baktığımızda arkadaşlar Avalanche, Ethereum, Polygon, B N B Chain, Arbitrum, Optimism ve Fantom ağlarını burada görebilirsiniz. Ve bunlar üzerinden swap'ler gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan tokenları seçtiğinizde mesela, e, atıyorum T U S T'tan U S D T'ye bir, e, çevirim gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki bunların hepsi şu anda test aşamasında ve güzel bir şekilde ilerliyor. Genel manada sizler için aktarabileceğim detaylar bu şekilde arkadaşlar. Telegram görevlerini zaten gösterdik sizlere. Gördüğünüz gibi buradan Telegram görevlerinizi tamamlayarak buradan ne kadarlık bir at yaptınız bunun hepsini görüntüleyebilirsiniz. Yine arkadaşlar, e, swap işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz web sitelerinde Curve aracılığıyla. Ek olarak Airdrop Hunter'dan yirmi dolarlık ödülümüzü de aldık gördüğünüz gibi. Tabii ki bu platform içi bir ödül ve burada yine airdrop ile alakalı tüm bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Genel manada aktarabileceğim detaylar bu şekilde arkadaşlar. Tabii her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.